Sarı saçlarına deli gönlümü Bağlamışlar çözülmüyor mihriban Ayrılıktan zor bellem ölümü Görmeyince sezilmiyor mihriban Yer deyince kalem elden düşüyor Gözlerim görmüyor aklım şaşıyor Lambamda titreyen alev üşüyor Aşk kağıda yazılmıyor mihriban Önce naz, sonra söz ve sonra hile Sevilen seveni düşürür dile Seneler, asırlar değilse bile Eski töre bozulmuyor mihriban Tabiplerde ilaç yoktur yarama Aşk deyince ötesini arama Her nesnenin bir bitimi var ama Aşka hudut çizilmiyor mihriban Boşa bağlanmamış bir, bir gülüne Kar koysan köz olur aşkın külüne Şaştım karabahtın tahammülüne Taşa çalsam ezilmiyor mihriban Tarife sığmıyor aşkın anlamı Ancak çeken bilir bu derdi gamı Bir kör düğüm, bir kör düğüm baştan sona tamamı Çözemedim, çözülmüyor mihriman